Bir tarih düşünün. Hüzün, gözyaşı ve felaketi hatırlatan. Oysa her karanlık sonrası doğar aydınlık. Güneş yüzünü yeniden gösterir, umutlar yeniden filizlenir.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan iki kere vur.
O sesi herkes duydu. 6 Şubat. Kayıtlara asrın felaketi olarak geçse de büyük hasretleri olan bu millet yılmadı. Dayanışma ve yardımlaşma ruhu hissedildi her köşede. Bir ulus yıkıntılar arasında anka kuşu misali yeniden ayağa kalktı. Devletin tüm kurumları, AFAD, sivil toplum kuruluşları, halkımız. O gece hepsi bir araya geldi. Milyonlar yardıma koştu. Dirilişin destanı yeniden yazıldı. Biz birbirimize sarıldıkça umudumuz katlanarak arttı. Gece gündüz çalışan kahramanlar yaralarımızı sardı.
Depremin yıktığı şehirlerimizin tamamını ayağa kaldırmadan durup dinlenmeyeceğiz.
Devletimiz milletimiz için vardır ve bu güçlü devlet hiçbir vatandaşımızı yalnız bırakmamıştır, bırakmayacaktır.
Depremin izlerini silerken dayanışmanın gücünü koyduk ortaya. Çok yorulduk ama yılmadık ve yaralarımızı birlikte sardık.